Hata. Dikkatinizi bu kadar dağıtmayın. Bak şu an ona ne yapıyorsun ne yapıyorsun derken öndeki arabaya vurabilirsin. Gerek yok.
Bak buna bakıyor mu abi sen sol şeride geçerken?
Haklı abi, tamamen haklı.
Suratına bakıyorum, yüzle geliyorum. Zar zor durdum. Abicim sen sola çıkarken bakman gerekmiyor mu?
Tabii ki de bakması gerekiyor.
Bana bunu söyle.
Oo.
Senin sola geç...
Yavaş gelsen diyor bak. Sen kaçla gidiyorsun? Ya şu zevzekliği yapmayın. Özür dilerim, kusura bakmayın. Görmedim sizi. Bunlar bu kadar zor cümleler değil. Edep erdemdir bir yerde. Empati güzel bir şeydir. Böyle saçma sapan hareketler yapıp e, affınıza sığınarak göt gibi davranmanıza gerek yok.
Bir kusura bakma zor demek zor değil, anladın mı? Yemin ederim var ya zar zor toparladım.
Bir kusura bakma demek zor değil arkadaşım. Bu çocuğu! Ne ara geçtin lan oraya? <laughs> Küfür bizim sinirimize pelesenk olmuş bir şey ya. Hatalı adam demeye çalıştı aslında. Ama o anki o sinirli...